Hakan Halim OKUDAN kimdir? Hakan Halim OKUDAN 1993 yılında Antalya'da doğmuştur. Manavgat Köprülü Kanyon'un dağ köylerinde yetişmiş, orada geniş aile nüfusuna sahip bir hemşerinizdir. Yine ilkokulunu Başöğretmen Atatürk İlköğretim Okulu'nda, lise Adalet Meslek Lisesi, üniversite Adalet Meslek Yüksekokulu ve Akdeniz Üniversitesi Ziraat Fakültesi Ziraat Mühendisliği bölümünden mezun olmuştur. 2019 yılında Aksu Belediyesi Başkan Aday Adaylığı, 2023 yılında Bağımsız Milletvekili adaylığı yapmış ve Beşkonaklar Derneği'nin de kurucu başkanlığı ile birlikte başkanlığını devam ettirmektedir. Neden Aksu ilçesi diyoruz? Tarımın ve turizmin ufku, umudu ve bu sektörden geçimini sağlayan vatandaşlarımızın yurdu olacak lokomotif ilçe Aksu'nun hak ettiği değerde ve yerde olmadığını düşündüğüm ve iyi yerlerde olacağına inandığım için Aksu'nun yönetimine talibiz. Neden Deva Partisi? Ehline verilmeyen her şey ziyan olur derler. İşte ülkemizin içerisinden geçtiği bu buhran döneminde hiç olmadığı kadar liyakatli kadrolara ihtiyacımız var. Genel Başkanımız Ali Babacan'ın bakanlık dönemindeki uygulamaları ile ülkemizin refah seviyesi ortadaydı. İşte bugün umudun adresi Deva Partisi. Deva belediyeciliği nedir? Temiz, yolsuzluktan arınmış, hesap verebilir, hukuka bağlı, ötekileştirmeyen, özellikle de etkin, verimli, ekonomik olarak kaynaklarını kullanabilen ve merkezi yönetime bağlı olmadan hizmet üretebilen, insanı merkeze alan bir belediyecilik anlayışıdır.